Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yepyeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Bakın bugün Narlıdere'deyim. Narlıdere'de Ciğerci Baba'ya getirdim sizleri. Burada güzel böyle döner kıvamında bir ciğer yiyeceğiz. Şimdi hazırlanın, güzel bir videoya başlıyoruz. Ciğerci Babam kolay gelsin.
Sağ ol babam.
Nasılsın?
İyidir babam. Siz nasılsınız?
Sağ ol, ben de iyiyim. Hanımefendi kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Hoş bulduk. Şimdi abi takipçilerime sordum nereye gitmeliyim diye Narlıdere'de. Bugün Narlıdere'de lezzet turu yapacağım ben. Ciğerci Baba'ya mutlaka gidip ciğerini yemen lazım dedi. Abi bunun nedeni ne? Neden yani buraya insanlar akın akın geliyor? Bunu bir öğrenelim.
Valla bizim ciğerimiz dinlendirilmiş, temizlenmiş, damarsız. Yani soslanmış bir ciğer bizim.
Dinlendirilmiş derken hani bekletiyor musun bayağı yoksa?
Bekletiyoruz tabii.
Ne kadar sürüyor mesela beklemesi?
Bir ayı buluyor.
Bir ayı buluyor. Bir ay boyunca bu ciğer terbiyede mi kalıyor?
Evet. Terbiyede. Şeyini de göstereyim size.
Oho. Bu inceliğini mi?
Pastırma.
Aynen.
Pastırmadan hani daha lezzetli bir şey çıkıyor.
Hı hı.
Damar falan yok.
Abi çünkü dediğin çok mantıklı. Bir ay boyunca bir terbiyede bir ciğer kalırsa yani onu sada şu halde bile yeme şansın var yani.
Evet.
Bak pastırma haline gelmiş.
Gösteriyorum.
Şuraya bak.
Damar falan yoktur.
Aynen. Özenli, öze, özene özene kesiyorsun.
Evet.
Değil mi abi? Abi terbiye var mı bunda?
Hani tabii terbiye var. Terbiyesiz olmaz.
Marine işlemi var.
Marine işlemi.
Marine işlemi. Yani onu söylemekte mahsur var mı?
Hı hı.
Ne kullanıyorsunuz?
O işte yok.
<laughs> Meslek sırrı.
<laughs> O da o da meslek sırrı. Her ustanın bir meslek sırrı oluyor.
<laughs>
Sizinki de bu mu?
Tabii. O bizim artık şeyimiz. Sırrımız.
Sadece ikimiz biliyoruz onu.
Bir kızımla ben biliyorum.
Sadece ikiniz. Baba kız
Evet.
Evet.
aile işletmesi devam ediyorsun. Ne güzel. Başka köftemiz mi var?
Köftemi de kızım yapar.
Bu kasap köfte değil mi?
Kasap köfte ama bunda e, ekmek falan kullanmayız.
Hı.
Sırf sırf baharatla.
Hiç ekmek yok mu? Hı hı.
Baharat yoğurulur. Çiğ köfte nasıl?
Evet.
Onun gibi yoğrulur. O, o da bir gün dinlenmede kalır. Hemen o gün gelmez.
O da bir gün dinlemede kalıyor. Dana eti mi?
Dana eti, kaburga başka yerden kullanmayız.
Hı. Abi kaç yıl oldu? Yani ciğerci baba olarak dört buçuk beş.
Bu dört buçuk beş sene oldu.
Öncesinde gene ciğer mi yapıyordun abi yoksa beş yıllık içinden başladı?
Yok. Ben bunu daha önce başka bir yaşlı amcadan öğrendim.
Hı hı.
Ciğerciydi.
Ha, ondan öğrendin, devam etti.
Hı hı.
Demek ki bu terbiyenin sırrı buradan geliyor işte.
O bana şey yaptı işte.
Heh.
O dedi çoluğa çocuğa öğret, başkasına öğretme. Sır dedi bu dedi.
<laughs> Öyle devam ettin ha.
Ondan devam ediyor şimdi.
<laughs> Ama ağzına laf aldım bak. Demek ki bir geçmişim var.
Benden sonra kızıma kalacak hani.
<laughs> Güzel, böyle devam edecek yani.
Böyle devam edecek artık hani.
Ha, ne güzel abi, ne güzel. Başkasının yanında çalışmaktansa babanın mesleğine devam etmek her zaman güzel.
Tabii tabii. Hatta kızım öğretmen.
Ha öğretmen.
Ama öğretmenliği yapmıyor. Yanımda işte bu işi öğrenirse yarın o devam ettirir.
Hı hı. Yapma öğretmenliği, bırak
Esnaflık daha güzel.
He.
<laughs> Esnaflık daha güzel.
ciğerciliğe devam. <laughs> Daha iyi.
Şimdi şeylerimiz de zaten bizim Domateslerimiz falan da hep yerli domates.
Hı. Yerli domates kullanıyorsun.
Biberlerimiz öyle.
Biberlerin, kırmızı soğan.
Kırmızı soğan. Yani bizde şey yok.
Ciğer yarım ekmek olsa ne kadar?
kırk beş. Ama özel ekmek.
Görelim. Ha, bu ekmeği olduğu gibi mi veriyorsun?
Bunlar tabi.
Yarım niyetine mi?
Tabi yarım niyetine ama bizim büyük ekmeklerimiz büyük.
Oo.
Hatta fırıncımız bizim sağ olsun bazı bir çıkarıyor tam ekmek gibi.
Tam ekmek seni zarara uğratıyor.
Ama zarar oluyor ama şey yapamıyoruz.
<laughs> Sen yine de devam.
Gene de bizden hani gitsin diyoruz. Tek derdimiz şu.
Ama verdikten sonra fırıncıyı aramıyorsun değil mi bak? Ha, bana nasıl ekmek gönderdin diye.
Yok yok. Hani ekmekler maşallah hani büyük büyük bizim.
Oo güzel.
Öyle yarım ekmek değil.
Harbiden de bu ciğere bu ekmeği dolduruyorsun, helal olsun sana.
Hani bu kırk beş lira.
Fiyat kaç demiştik ciğer? kırk beş. Köfte olursa o da kırk beş liraya.
O da kırk beş.
Tamam o zaman başlayalım. Heh, içecekleri gösterelim.
Fiyatlarımız zaten içecekler dört yüz elli milimlik kolalar, fantalar on beş lira, gazoz on lira, şalgam on lira, ayran beş lira, soda beş lira, su beş lira.
Hı hı. Ayran beş lira.
Yani hepsi, hatta ayrancı bu hafta gene zam yaptı halde biz devam.
Normal şekilde gidiyorsun. Hı hı. Biz devam yani.
Daha da gideceğiz hani.
Esnaflar yani elinden geldiği sürece.
Bize elli kuruş da kalsa devam edeceğiz o ayranda.
Heh. İyi, ne güzel. Abi sabah kaçta geliyorsunuz?
Hani
Kaça kadar sürüyor?
ben saat altı buçukta gelirim. İşte kızım sonra saat on, on buçuk gelir.
Kaça kadar sürüyor?
Bizim vallahi şey yapsak biz gece sabaha kadar yedi yirmi dört çalışacağız ama kim dayanır ki?
Ha, gelenler var demek ki o saate kadar.
Tabii.
Ha, ne güzel.
Devamlı gelen var da yedi buçuk dediğimi ocakları kapatıyoruz.
Hı hı.
Onu temizlik her gün duvarlarımız falan şeydir bizim. Tertemiz.
Siliyorsunuz her gün.
Her gün silinir.
Ha, ne güzel.
Ya
Zaten olması gereken bu.
bir de bizim burada hani ünlüler de çok yemek yedi. Fotoğraf fotoğraf bizde yok.
Reklam yapmaya gerek yok ama var ünlüler.
Reklam bizde zaten Atatürk bayrak, başka şeyimiz yoktur.
<laughs> O bizim başkomutanımız canım.
Hani her tarafımda her tarafımız
O bayrağa kurban oluruz biz.
Başka kimsenin asmaz
Atatürk.
Değil mi?
fotoğrafını.
Aynen.
Başka bab- babamın dahi fotoğrafı yok.
Aynen. Aynen. Ağzına yüreğine sağlık.
Ondan
Şimdi o güzel ellerinden bir ciğer istiyorum ben.
Çok küçük alıyorum ki oradan tadını verecek. Böyle yağ dökeceğim oraya.
Bir de sivri tarafı olduğu için rahatsız etmesin diye değil mi? Bu da çok önemli.
Evet evet tabii. Yani damağa ilk o taraf batmasın diye alıyoruz.
Hı hı. Bir öğretmenin elinden şimdi ciğer yiyeceğiz arkadaşlar.
<laughs>
şimdi ciğerde bir tadın, ondan sonra diyeceksiniz ki Saydan'da harbiden ciğermiş.
Ciğerci baba diyeceğim yani harbiden de.
Heh. Çünkü
İlk önce ekmeği yağladın, gördüm ben.
hani
Ekmeği yağlayıp e,
Hı hı.
ciğer yapmıyoruz biz, pastırma yapıyoruz.
iyice ısıtıyoruz.
Ciğer pastırması.
Abi ben sana az önce ne söyledim? Bildiğin pastırma olmuş. Ya bir ay terbiyede bekletiliyorsun ya.
Aynen. Ama hani Ankara asfaltı gibi
Bir ay.
<laughs>
bak bir tane şey yok, damar yok.
Ha bunu ezme falan yok değil mi? Olduğu gibi kesip bırakıyorsun değil mi? Heh, ezme yok.
Yok yok. Damarları mamarları temizleniyor.
İlk halini göster istersen.
Heh.
Yani damarlar
Buzlukta beklediği hali bu şekilde değil tabii
Tamam tamam.
temizleniyor.
ki.
Hı hı.
Buzlukta daha farklı.
Hı hı.
Bu şekilde difrizde.
Bunlar tabii.
Hı hı. Oo, kaya gibi.
Yani onlar soslu ciğer.
Bunlar on beş dakika falan şey yap.
Marine edilmiş ciğer.
Biraz böyle yumuşar, çok hafif böyle sert olur.
He, sen pastırma gibi kesiyorsun bunu.
Tabii.
Ha, bak olayı bak.
Ama
Tamam. Tam yumuşatmadan pastırma niyetinde böyle kesiyorsun.
yok. İşte şey, e, sosu önemli.
Tabii tabii. En başta o.
Sosu bir tanesini yanlış koysak şeyin baharatın bozar ciğeri atarız.
Aynen. Aynen abi, müşteri de kaybedersin.
Hani o da oldu bir gün.
Hı hı.
O da bir gün oldu. dokuz kilo ciğeri attım hani hayvanlara.
Aynen. Yedirmektense.
Çünkü hani ben yedirtmem. Benim torunlarım da burada yiyor. Şimdi okuldan çıkıyorlar, geliyorlar burada devamlı.
Tabii ki. Tabii.
Biz kendimiz devamlı yiyoruz. Sonra bu çoğu benim müşterilerim burada hep doktor.
Aynen.
Doktor. dokuz Eylül'e götürürüz yemek, oradakilere veririz falan.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Bizim kaymakamlığa götürürüz.
Hı hı.
Hani polisler yukarı karakol olsun, emniyet müdürlüğü falan yerler bizden hani.
Demek ki bir şey var ki sana yöneliyorlar.
Hani zaten bir yiyen bir daha hemen.
Heh. Yani bir şey var ki ondan geliyorlar.
Selçuk'tan, Menemen'den aileler duyan geliyor hani.
İnşallah bizim de katkımız olur abi.
Hani
İnşallah bizim de katkımız olur. Şimdi yarım ekmeğin içine kaç parça attın?
Yani o tabii parçaların büyüklüğüne küçüklüğüne göre
o bizim göz kararımız. Fazla da olsa
Heh.
değişiyor ama fazla da olsa biz ekmeğin içinden tekrar çıkarmıyoruz.
heh. Ama sen ısırdın mı?
<laughs>
Hani ısırdın mı ciğer geliyor bizde, köfte geliyor.
Düşünsene ekmeği tam ısırmış, ben fazla koydum, bir tanesini
Hani
<laughs>
çıkartayım.
yok. Hani şimdi müşteriye ne koyuyorsan ben sana da çekim yapıyorum diye fazla yok bizde.
Yani
Benim istediğim zaten o abi.
Aynı.
Aynı olduğu gibi bırak.
Ben kaymakamlığa götürüyorum. Kaymakam Bey de ciğer istese aynısını yapıyorum ona.
Hı hı.
Hani ona özel, bize özel yok.
Eyvallah.
Bizde aynı.
Olması olması gereken bu zaten.
Aynı.
Köfte ve ciğerden başka herhangi bir şey yok.
Biz bir de piyazımız var.
piyaz var bir de.
Bir de piyazınız var.
Hı hı.
Evet, şimdi ciğerimiz hazır mı?
Şimdi evet pişti. Kapattım altını.
Oo.
Yani göz kararı pişiriyoruz.
Çok da uzun sürmüyor ama hemen bir iki dakika içinde hazır oluyor.
Evet evet evet. Zaten sosu da olduğu için daha fazla pişerse yanar. Daha az pişerse pişmez.
Hı hı. Aynen. Güzel bir açıklama oldu vallahi. Bu toz, toz biber, kırmızı toz biber mi?
Babamın bağımlılık tozu bu.
Bağımlı tozu mu?
Evet. Karışım tozu.
Abi içine farklı bir şey yapmıyorsun bak.
Karışımlı toz, lezzet bir daha artıyor. Bu toz bizim karışım tozumuz.
Olmazsa olmazı soğan.
Evet.
Evet.
Kırmızı soğan.
Yani soğan sevmeyen, yemek istemeyen insanlar bile birazcık <laughs> içine koymamızı söylüyorlar.
Bankalar, banka müdürleri falan onlar bile alıştı.
Abi etin, ciğerin olmazsa olmazı soğandır. Yani abi olmazsa olmazdır. Şimdi ciğerimiz gelecek.
Bu şekilde pişiriyor.
Hı hı. O hala geliyor vallahi ya.
<laughs> Yani biz doyurmadan göndermiyoruz müşterilerimizi.
Bizde böyle. Hani ekmek ısırmıyor, ciğer ısırıyor bizde müşteri.
Evet.
Hı hı.
Köfte ısırıyor.
İçi dolu dolu oluyor.
Evet.
Onun içini bir görebilir miyiz?
Tabii ki getiriyoruz.
Herkese bu şekilde değil mi abi?
Evet evet.
Hı hı.
Yani fakirmiş, zenginmiş, bilmem abimmiş, kardeşimmiş yok, torunummuş. Hepsi aynıdır bizde.
En güzel. Üstüne bol kimyon geldi olsun.
Acı olsun mu? Tamam.
Bol kimyon geldi üstüne. Bir de pul biber. Teşekkür ettim. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ya ben ciğeri ilk yapıldığı zaman şaşırdım. Ne, neye şaşırdım? En fazla şaşırdığım şey içinin bol bol olması. Özellikle de sordum. Bakın siz de gördünüz. Herkese aynı şekilde. Kaymakam da gelse, müdür de gelse aynı şekilde dendi. Şimdi müsaadenizle tadım yapalım. Bak abi şunu görüyor musun? Müsaadenizle bismillah. Pastırma niyetine abi. Ben sana söylemiştim bunu yaparken pastırma niyetine. Yani şu anda ben ciğer mi yedim, et döner mi yedim ben anlamadım vallahi.
Hiç koku falan yoktur.
Hiçbir şey yok abi.
Çünkü kanları falan hep temizlenir.
Mis gibi. Ama et döner kıvamında olmuş ya böyle.
Tabii. Et döner. Kıvamında yani ondan da ileri.
Yoksa çocuklar böyle mi kanıyor, ne oluyor?
Tabii.
Gelen çocuklar hani diyorlar ya ciğer yemiyoruz diye. Et döner diye mi kandırıyorlar?
Zaten şeyde de yazar bizim ciğer döner diye.
Ciğer döner diyemiyoruz.
Evet.
<laughs>
Hani çünkü gelen hep döner diyor. Döner ciğer diyor.
Demek ki şaşırmamışım.
Evet.
Soğan, baharatlar, ciğer, domates birleşmiş. Abi harika ya. Ellerine kollarına sağlık. Şöyle de yana görüyorsunuz salatalık turşusu geliyor. Biberi geliyor. Bu da yanında güzel gider ama.
Evet. Onu da biz kendimiz yapıyoruz.
Şöyle bakar mısınız? Bunu aslında var ya abi. Açık olacak. Elinle yağa basa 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 o şekilde yiyeceğiz aslında.
Bu porsiyon da yiyor çünkü.
Orijinal bu. Ha porsiyon da var değil mi?
Tabii var.
Ha bak varmış demek.
Bizde tabakta porsiyon da var.
Hı hı.
Onu zaten yani yüzde sekseni doksanı hep bir buçuktan aşağı inmiyor. O da tabak dolu dolu böyle.
Gider ama abi. Çok çok iyi. Döner gibi. Abi teşekkür ettim. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet şeker olsun. Yarasın baba.
Arkadaşlar yine geldik yeni bir videonun sonuna. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Narlıdere'de Ciğerci Baba. Kime sorsanız gösterir.
Halk Bankası. Halk Bankası.
Halk Bankası'nın hemen sokağında değil mi?
Hemen sokağında otuz metre aşağısında.
otuz metre altında hemen. Arkadaşlar teşekkürler. Beni izlediğiniz için yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.